Evet, selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şuranın haline bakar mısınız arkadaşlar ya? Oyuncakların hepsini açmış bu şaşkınlar ya. Hepsini dökmüşler yerlere ya. Allah'ım ya, nereye gidiyorsun ya sen bu halde sen? Okula mı gidiyorsun bu saatte ve bu yaşta? Daha okulun başlamadı ki senin şaşkın. Şuna bakın ya. Sen mi gideceksin şaşkın Hüma? Şunun haline bakın ya arkadaşlar. Her şeyi koymuşlar buraya ya. Her şey burada ya. Nereye gidiyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz? Balayı da burada bıraktınız. Sen de mi gideceksin? Hadi tak bakalım şaşkın Hüma. Ne diyorsun sen bakayım?
Ben de.
Ne yapıyorsunuz? Buraya bakın Allah'ım ya. Çok sinirlendim şu anda ya. Tak ya sen şunu kardeşine çabuk ya. Ben de size iyi pasta yapacaktım şaşkınlar. Yapmıyorum o zaman şaşkın kızlar sizi. Şuraya bakın ya. Ne dolduruyorsun sen çantana böyle şaşkın Hüma Yazel? Oy Allah'ım ya, düştü şaşkın. Ya bunun içine girersen öyle olur. Şuraya bakın, şu kızlara bakın ya, şuradaki kızlara. Şaşkın kızlar, şuraya bak ya. Ne yapıyorsunuz Allah'ım ya. Bu arada sesim çok kötü arkadaşlar, hastayım ya, hasta oldum biraz.
Ben de.
Evet Yazel de hasta oldu.
Bak bak.
Parmağını yaktık ya, değil mi? Sobada yaktı elini yanlışlıkla. Evet. Hadi bakalım Hüma. Sen de toplamaya başla o zaman Hüma, oynamıyorsun ya madem. Ne yapsak acaba arkadaşlar ya? Şu kızlara ne yapsak da bunları toplatalım ya. Yazel'cim o şapkan ne öyle senin? O şapkanın hali ne senin ya şaşkın? Ne yapacaksınız? Ne oynayacaksınız bakayım? Her şeyi de çantasına doldurdu şaşkın. Ne koydun içine bakayım onun, bakayım bakayım. Neler koymuş bunun içine, şuna bakın.
Anne, anne.
Her şeyi koymuş. Ne yapacaksın sen, ne yapacaksın şaşkın Hüma? İçine mi gireceksin onun? Neden ters çevirdin onu? Şaşkın seni. Şaşkın Hüma. Gidiyorsunuz şaşkınlar siz ya. Okula mı? Hadi Yazel kardeşin seni bekliyormuş. Bütün oyuncakları da topladı şaşkın şey. Hadi başka ne alacaksın? Hadi gidin bakalım, nereye gideceksiniz acaba? Hadi tut kardeşini bakalım. Hadi Hüma, hoşça kalın size. Güle Yazel ve Hüma. Hadi gidin bakalım. Nasıl gideceksiniz? Hadi çıkın bakalım. Nereye gidiyorsunuz? Çıkış burada şaşkınlar sizi ya. Çıkış burada. Yazel kapı mı çaldı ya? Ay kimsecikler yok. Ay kapat şu kapıyı ya şaşkın. Açma şu kapıyı. Ne oldu? Niye korktun şaşkın şey? Neden korktunuz ya? Beni neden korkutuyorsunuz siz ya?
Anne ben okuyacağım var.
Gidip geldin mi okula sen?
Anne benim çantama bir şey var.
Ne var senin çantanda Yazel?
Burada da ekmek var, abudu var.
Abur cubur mu var senin çantanda? Dur bakalım. Sen neyin var senin çantanda? Ne diyorsun şaşkın sen? Ne var çantanda senin ya? Göster çabuk.
Göster çabuk. Hemen gösteriyor. Ay, çantandan çıkanlara bakın ya. Çantasına bakın şunun. Bütün jelibonları saklamış şaşkın. Bir de eti puf mu var çantanda senin? Başka ne var şaşkın? Aç bakayım çantanı. Sen de aç bakayım çantanı Hüma. Kesin senin çantanda da bir şeyler vardır Hüma. Aç çabuk çantanı şaşkın. Aç çabuk. Hüma'nın çantasında bir şey var mı Yazel? Ne var onun çantasında? Ne var Yazel? Gelmiyor, kaçtı. Hüma gel bakayım buraya sen. Çantanı aç çabuk, çantanı çabuk aç. Hemen aç çantanı ya şaşkın. Ya da ne yapacağız, çantasında bir sürü abur cubur varmış bunun ya. Çantanı açar mısın Hüma? Zorlama alalım Hüma. Ama içinde ne var görmek istiyoruz. Abur cuburların hepsini saklamış bu. Ya sen ne yiyeceğiz biz o zaman, abur cubur yemeyiz ki. Şu şaşkının arkasına bakın, kapatmamış şaşkın ya. Ya sen ne yapacağız? Nasıl alacağız Hüma'dan? Hüma açar mısın şunu? Ama canımız abur cubur çekti. Bakalım neler var içinde. Ya sen aç bakayım. Sakladın mı yine şaşkın?
Evet.
Aç bakalım Hüma.
Bir şey yap.
Evet, bir şeye bakacağız Hüma. Lütfen açar mısın? Lütfen. Hadi Hüma açarsın. Hadi şaşkın açarsın. Açarsın. Hadi Hüma aç bakalım neler var içinde bakalım ya. Beraber yeriz belki Hüma.
Baba.
Evet beraber yiyeceğiz şaşkın seni ya.
Baba. Baba.
Beraber açsın. Dur bakalım açsın Hüma Hanım. Neler varmış içinde bakalım. Hadi açın çabuk ya. Hüma Hanım'a bak sen ya. Her şeyi içine koymuş demek ki şaşkın. Ya ne ara koydunuz siz abur cuburları çantanıza ya? Oo şuna bakın. Bunda da varmış böyle şeyler ya. Sen jelibonları aldın. Hüma da onları mı aldı? Nasıl alacağım senden şimdi ben onu şaşkın? Getir çabuk. Seninkiler nerede şaşkın? Başka bir şey yok bunun içinde.
Anne bak.
Ver bakalım onu bana çabuk. Sen sakladın demek ki bütün abur cuburları. Diğer abur cuburlarımız nerede bizim şaşkın Hüma?
Ne?
Onları da mı sakladın?
Ne?
Yazel mi sakladı? Yazel sen çantanı aç bakalım hemen buradan. Aç bakalım. Hadi aç bakalım ya. Aç bakalım neler varmış Yazel'de, bir daha bakalım. Tamam aç bakayım Yazel'cim hemen. Bu Hüma'nın bizden sakladıkları. Burada da Yazel'in bizden sakladıkları varmış. Ne saklamış bu şaşkın? O birisi de jelibon saklamış ya bunların.
Anne bir kere.
Ya sen bunları ne zaman yedin? Ne zaman sakladın şaşkın sen bunları ya? Ne zaman aldınız onları siz dolabımdan benim?
Anne.
Şuna bakın, jelibonların hepsini almış. Burada da eti pufumuz var. Bunu da almış şaşkın. Şaşkınlar sizde. Bu bücür de buradan geliyor arkama. Bücür seni ya. Çok tatlısın sen ya şaşkınım benim. Hadi kaldır o zaman abur cuburlarını. Sonra abur cubur saati yapacağız, tamam mı? Şimdi olmaz. Şuna bak ya. Evet çantamızı unutmuyoruz arkadaşlar burada. Şimdi oyuncaklarımızı toplama vakti. Sonra ne yapıyoruz? Abur cuburlarımızı yiyoruz. Evet. Gel bakalım Hüma şaşkını sen. Gel bakalım. Direkt hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. El sallayın bakalım arkadaşlarımıza, öpücük atın.